Dubnisa mağara girişi arkadaşlar. Evet, şu anda mağara yoluna düştük arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Evet arkadaşlar, Dubnisa mağarasına geldik şu anda. Dubnisa mağarasına doğru gidiyoruz. Herkese iyi eğlenceler. Şöyle arkadaşlar. Geriye doğru bakalım. Arkadaşlar burası Kırklareli Demirköy Dubnisa mağaraları diyorlar. Oraya doğru gidiyoruz şu anda. Şöyle bir ferahlık var arkadaşlar böyle. Öyle bir e, soğuk ki arkadaşlar. Evet, yani mağaraya doğru yaklaştıkça böyle bir soğuk e, insanın yüzüne e, çarpıyor arkadaşlar. Buraya gelmeden önce mağara çok soğuk, üzerinize bir şey alın demişlerdi ama ben e, yok bu sıcakta nasıl soğuk olacak demiştim. Ama şu anda bile o soğuğu hissedebiliyorum arkadaşlar. Şurada bir su akıntısı var arkadaşlar. Ve şöyle bir yerden geçiyoruz. Bir daha şurayı bir daha bir çekeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle. Bu kemer gibi bir yerden geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Dubnisa mağarasına gelirken arkadaşlar kemer gibi bir yerden geçiyoruz. Bakın. Evet şöyle. Artı akarsu. Alt tarafı böyle. Su akıyor. Evet şu anda kemerden geçiyoruz arkadaşlar. Göstereyim ben size kemeri. Evet. Yukarı doğru çıkıyorum.
Şu kemere bir daha bakalım arkadaşlar. Evet. Evet, kemer. Evet, kemeri geçtik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle bir yer var. Dikkat mağara içinde diyor. Alçak tavan indik içine dikkat edin. Evet, şöyle bir. Esas mağaraya giriyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, Dubnisa mağarasına şu anda giriyoruz arkadaşlar. Turnikelerden geçeceğiz. Evet, şöyle bir arkadaşlar. Evet, turnikelerden geçiyorum değerli arkadaşlarım. Bakalım. Şöyle geçiyormuşuz. Evet. Şu anda mağaranın içine girdik arkadaşlar. Evet, şu anda Dubnisa mağarasının içine girdik arkadaşlar. Gerçekten acayip bir yermiş ya.
Tamam o zaman en baştan tekrar.
Evet, çok dikkat etmek lazım. Kafaya vurabilirsiniz arkadaşlar. Elimle tutuyorum böyle. Arkadaşlar gerçekten çok harika bir yer ya. Şuna baksan ya. İşte gerçekten burayı tavsiye ederim değerli arkadaşlar ya. Şuna bak ya. Dubnisa mağaraları. Evet. Hiç gökyüzü gözükmüyor arkadaşlar. Mağaranın içindeyiz şu anda. Arkadaşlar hiç gökyüzü görükmüyor. Yol boyu gidiyoruz. Tabii sular akıyor şöyle arkadaşlar. Sağından solundan sular akıyor şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Göl gibi bir yer var böyle. Oradan geçiyoruz şu anda. Evet, şöyle bir duralım. Evet, şöyle. Su şırıl şırıl akıyor arkadaşlar. Şu yukarıya çekeceğim size şimdi. Şu arkadaşlar görüyor musunuz yukarı? Evet. Gerçekten burası çok müthiş bir yer ya. Dubnisa mağaraları arkadaşlar. Dubnisa mağaraları. Şöyle geriye doğru bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda ileri doğru e, gidiyoruz. E, gerçekten çok da dikkat etmek lazım. Lambalar var ama arkadaşlar. Evet, yine sular var burada.
Arkadaşlar şu anda Dubnisa mağaralarının içindeyiz. Ee, sol tarafta e, su akıyor. Akarsu gibi küçük şey var. Her taraf e, mağara. E, mağaranın içi soğuk. Gelecekler mağaraya gelirken bir palto gibi gelsinler. Ben dediler ama inanmamıştım. Gerçekten soğuk yani. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.